Kötü çocuklar o zaman bunlar koyayım kötü çocuğuz. Dört Bağımlıyım köreme Ölür <laughs> bütün isterim katılmam hiçbir <laughs> törene SUV Para peşinde göçebe Değişir bütün konumum hayaletim görene Körebe, be Boyuna gerek yok seviyorsan hadi dön eve yakışmıyor tavırların büyüdüğün yörene Direkt dansı yapar piliç benzer tavuk dönere Uçamam Pegasus'la uçarım ben THC Odamda piliç ve kova dolu sanki KFC Bulanık görüşüm gece boyu bebek VHC Oynarım duygularınla oynarım başında ayakta skankları tartakladım arkadaşıyla teniste filenin kaltakları Sonuçlarım negatif Melis'in öyle yemeği ekmek hareket etmem. Hangisini istersin bebeğim onu seç hadi Kızın dizel çantası uyumlu saçı platin Yalanlar aramızda döner dumanlar havada Kalitesi sürtükler kapalı çarşı prada Kızım soğuk dışarıya adı değil Kanada Baba rolü yaptım ona sanki tam karada Dört 4.20, bağımlıyım töreme Ölür bütün hislerim, katılmam hiçbir törene SUV, para peşinde göçebe Değişir bütün konumumu, eyaletim görene Her zaman bakarım dolu tarafından bardağın Giremem içeri kumardan ya da kubardan Kaldırıyorum dört sütü, hepsi bana fanlar İkisini yerden, ikisini de bardağın Sevgi benden bebek, sanki ona kızılayım Soba değilim bebeğim, sana neden ısınayım? seni neden ısırayım <laughs> sanki ama tam şafak kaba işi Kız beni seviyor çünkü onda dedi iş yaz Priz gibi davranıyor sürtüp ben de fişi yok Sakso çekmekten artık o sarışının dişi yok 4 bağımlıyım töreme Ölür bütün hislerim katılmam bir törene SUV para peşinde göçebe Değişir bütün konumum hayaletim görene Oynamak istiyormuş sırtık benimle körebe Oyuna gerek yok seviyorsan sana hadi dön Breakdance yapar, piliç benzer tavuk döner ya. Wow.